Anne şuraya baksanıza, arkamızda uzay TNT hapishanesi var. Şimdi patlatacağım.
Bunu yapamazsınız. Hayır, patlatmanıza izin vermem.
Patlat gitsin baba, ne bekliyorsun? Anne biz yargısız infaz mı yapıyoruz?
Tabii yargısız infaz yapıyorsunuz. Bizi daha sorgulamadınız ki. Aynen öyle. Sorgumuzu almadınız.
Anne dur baba, da biz küçük TNT'yi patlatmadık ki. Anne doğru ya. Sandıktaki TNT'leri unuttuk arkadaşlar, bakın. Burada 22 farklı TNT var. Önce bu TNT'leri patlatacağız. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Daha sonrasında da uzay TNT hapishanesi patlatacağız. Oğlum TNT'lerini al. Tüm küçük TNT'lerimi aldım. Şimdi buradan uzaklaşacağız.
Bizi burada bırakamazsınız. Geri dönün.
Hadi lan oradan, suçlular sizi, görüşürüz siz biraz sonra. Hile anne, bence şanssız verirken ecik daha vakit geçirin. Yeterince uzaklaştık baba. Tamam oğlum. Arkadaşlar sizler de 1'den 22'ye kadar en sevdiğiniz TNT'yi yazın. Ben şimdi birinciyi patlatıyorum. Anda bu. Üstünde saat olan TNT. Zaman TNT'si. Zaman mı? Anne şuna bakın arkadaşlar, hava birden bir akşam oldu la. Ne çok iyiydi bu. Evet oğlum haklısın. Şimdi size bende ikinci TNT. İkinci mi? Anne gıpgri bir şey. Lan bu ne la? Çıkarın oğlum lan bizi buradan. Oha. Oğlum ne yaptın lan sen? Hapishaneyi kırdın. Şimdi arkadaşlar üçüncü geliyor. Bakın üstünde böyle bir mor bir evin resmi var. Anne bu ne oluyor la? Anne şuna bak la, baksana obsidyen evimiz oldu. Anne niye kapıyı kırdın la? Aa, dur benim aklıma bir şey geldi. Benim aklımdan geçen mi geldi yoksa? Evet, evimizin ne kadar güvenli olduğunu test edeceğiz. Dördüncünü burada patlat. Emin misin baba? Patlat gitsin oğlum. Ana üstünde warp yazıyor la. Bu ne değişik bir şey la. Ana ne diyeyim la. Lan baba ışınlandın sen. Ana. Farklı bir evrene gittim arkadaşlar bakın. Şu anda diğer dünyada değilim ben. Ana ne diyeyim la. Sesini duymaya başladım ama gördüm seni, gel yanıma. Oğlum demin ne oldu öyle?
Ne bileyim ne ışınlandık ikimiz de. Ya öyle oldu. Şimdi arkadaşlar 5. TNT. Aha da bu üstünde kara bulut şimşekler olan TNT'yi patlattım. Ana kafamıza şimşek çaktı. Oğlum <laughs> düzgün bir TNT patlat. Ana o ne la? 6. TNT save TNT'si. Save mi? Ana bu ne la, böyle hiçbir şey olmadı. Oyunu kaydetti baba. Oğlum oyunu kaydedip ne yapacaksın la? Şimdi arkadaşlar 7. TNT geliyor. Aha da bu üstünde no yazan elmas cevheri TNT'si. Bu TNT zaten biliyoruz baba, niye patlattın ki ya? Ana biliyoruz da bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Ana şuna bakın arkadaşlar, elmaslar düşüyor. O ne lan öyle dediğimle ben. <laughs> Elmasın içinde sıkışıp kaldım ha. Ana şuna bakın arkadaşlar. Her yer elmas oldu. Oğlum yanıma gel. Beklesene oğlum, geliyorum işte. Hadi bakalım 8. TNT'ni patlat. Hazırsınız arkadaşlar, bu Atomik Love TNT'si geliyor. Atomik Love TNT'si mi? Ana bu elmas TNT'nin düşmanı. Düşman mı dedin sen? Evet oğlum düşman ana. Şuna bakın. Aynı elmas TNT gibi kocaman bir şekilde patladı bu da. Çok iyi. Oğlum neresi iyi lan? Ana her yere lav düşüyor. Şimdi arkadaşlar ben 9.'yu patlatacağım. Aha da bu. Krak TNT'si. Ana bu ne yapacak la? Ne bileyim ne ben, üstü kırık TNT bu. Ana şuna bakın. Ortası yarıldı arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi sıra bende, 10. TNT'mi patlatacağım. 10. mu? Ana kıpkırmızı bir şey. Bu ne la, bu neydi buldun? Ne bileyim ne, sandıktan çıktı. Ana sandıktan mı çıktı dedin? Şuna bakın arkadaşlar. Bu TNT ne yaptı böyle? Yukarıya gel, yukarıya. Ana. Her yer arkadaşlar patlamış. Şuna bakın. Şuna baksana baba, dünyanın en iyi TNT'sini patlattım. Ana. Bakın arkadaşlar, her yere bir işaret gitmiş. O işaretler benim işaretim. Senin mi? Ana. Vallahi sonsuz işaretler atmış küçük zombi. Şimdi arkadaşlar 11. TNT aha da bu. Bu nasıl bir şeyler böyle, üstünde vallahi şemsiye gibi bir şey vardı. Ana nereye gittiler la? Anne La! Ana bu kadardı la. Şimdi sana güzel bir TNT göstereceğim. 12. 12. mi? Bu ne la böyle? Hani hiçbir şey olmadı lan ya. Ben bunu güzel TNT diye aldıydım. Bana ne bana ne. <laughs> Oğlum manyak mısın sen? Dünyanın en dandirik TNT'sini patlattın. Şimdi arkadaşlar 13. geliyor. Anda bu sarı TNT. Ana ne olacak ki la? Ana o ne la? La kapa kapa. Ana kapattım. Şuna bakın arkadaşlar, her yer sapsarı olmuş. Şimdi çekil kenara baba, 14. geliyor. 14 mü? Ana üstü rengarenk arkadaşlar bunun. Ana o ne la? Havai fişeği TNT'si. Havai fişeği mi? Çekil kenara oğlum. Şimdi 15 geliyor arkadaşlar bakın. Lan onu patlatma o lanetli. Lanetli mi? Ana şuna bakın. Senin yüzünden lanetlendik baba ömür boyu. O zaman laneti boz. 16. TNT. Ana emin misin de bunun lanet bozacağına? Eminim tabii, şimdi izle havaya bak. Ana oğlum bu lanet bozmak yerine bizi lanetlemesin anne o ne? Bir sürü TNT. Kaçın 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 ha. Gördün mü, laneti bozdum. Ana bu nasıl bir bozma taktiği oğlum? Şimdi arkadaşlar şu patlattıklarımızı atıyorum. Patlatmadığım TNT'lerimi aldım. Şimdi sıra bende 17. geliyor arkadaşlar. Aha da bu. Bu mu ya, bu nasıl bir şey la? Şimdi göreceksin. Üstünde sonsuzluk işareti var la. Acaba ne olacak? Abone la. Benim gördüğümü duyuyor mu? Ana görmez miyim abone la?
Lan bizi kim getirdi buraya? Bizi dünyamıza gönderin çabuk.
Baba çık çık buradan çık. Ana ne yapacaksın? 18. TNT'yi patlatacağım, çekil. Ana manyak mısın sen? Ben manyağım. Ana belli oluyor. Şuna bakın arkadaşlar, tüm Minecraft eşyalarını küçük zombi kırdı. Şimdi ben 19'u patlatacağım. Aha da bu 19. TNT. Ne bu çok dandik bir şey benziyor lan. <laughs> Dandik. Sen şimdi görürsün dandiği. Bakın arkadaşlar bir TNT'nin içinden bir sürü TNT çıktı. Onunla bilgisayarım yanıyor. Lan ne yaptın sen, bilgisayarım yanıyor. Komşular su getir çabuk ha.
<laughs> Şuna bakın arkadaşlar. En iyi TNT'yi bence ben patlattım. Sen ne yaptın öyle? Ana ne bileyim la. En son bilgisayarım yanıyordu. Son anda söndürdüm arkadaşlar. Şimdi çekil kenara, 20. TNT'yi patlatacağım. 20 mi? Aha da bu mavi TNT. Ana o ne la?
Gelin lan buraya. Patlayacağım.
Ne yaptım da ben böyle? Oğlum sen manyak mısın? Şimdi arkadaşlar 21. TNT'mi patlatacağım. Aha da o da bu. Ne yaptın baba? Ana kara delik TNT'si.
Hayır.
Sonunda bitti. Şimdi son TNT'mi patlatacağım. 22. TNT. 22 mi? Şuna bakın arkadaşlar, üstünde ağaç falan var. Ana ne oldu la? Baksana kocaman ormanımız oldu. Evet, şuna bakın arkadaşlar. Şimdi o çok beklediğiniz uzay TNT hapishanesi patlatabiliriz. Gel oğlum. Uzay TNT hapishanesi göründü. Ulan suçlular, son sözlerinizi söyleyin.
Sizi yok edeceğiz.
Bizden kurtulamayacaksınız. Bunu yapamazsınız.
Baba patlat gitsin. Ana uçur havaya.
Hayır. Ne oluyor lan? Hayır.
Aa, bunu ödeyeceksiniz.
Hadi in lan oyundan, taş arabaları sizi.
Hayır.
Ana hepsi yok oluyor arkadaşlar. Tek Godzilla kaldı.
Aa!
Hepsi yok oldu baba. Oh beter olsun oğlum. Arkadaşlar şuna bakın. Uzay TNT hapishanesine geriye kalanlar bunlardı. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.